Sonra kız kayboldu hocam.
Hayır, ben o olamaz.
Yok o değil ama hani o çıktıktan sonra kayboldu bir.
Evet, ne oldu Cemile? Ne yaptılar Cemile?
Bilen biri.
Düzeltin, düzeltin. Cemile normalde stop dedik. Cemile sen normalde öyle dövüşürdün ya, hayırdır? Cemile artık maçları çok ciddiye alıyor. Kendisi halletti. Evet, fight. Cemile K biri iliklerine kadar yaşıyor artık. Hiroş? Anca bu kadar keyifli olabilirdi değil mi? Ve stop. Cemile tam hazırlanmış geliyordu ki. Nereye Dilek? Olmaz Dilek. Cemile için bitti. <laughs> Sen devam ediyorsun. Beyza gel.
Hocam Ecrin çıkmak istiyormuş.
Seninle mi? Yo, Beyza ile Dilek.
Ha. Hocam biri kalır galiba.
Bey Beyza. Kimi istiyorsun Beyza? Beyza gel Cemile.
Yanağında.
Kız şimdi Türkiye şampiyonuyla dövüştü yani her şey olabilirdi. Ama iyi dayandı. Güzeldi güzel Dilek, harikaydı.
Bizi çekmeyin hocam.
Fight. Fight fight fight. Dilek ne oldu?
Bir tekme bile böyle.
Bir rahat nefes al. Kapıya bile çıkabilirsin Dilek. Merdivende otur istersen. Gardını iyi koru. Gardını iyi koru. Evet, düşme. Gardını iyi koru. Cemile daha hafif yapman gerekiyor. O daha, sen üç dört yıllıksın, o daha bir yıllık. Biraz daha ölçülü. Taktik, biraz daha teknik yap. İskif yap, tekmeleri dışarıya at. Sadece karşıya vurmakla öğrenemezsin. Biraz daha tekniksel çalış. Gelişelim, ringlerde farklı duralım. Yap o tekmeleri blokla. Bak tekme gelecek, yumruk gelecek. Onların nasıl geldiğini gör. İyi izle arkadaşını. Sinirle ve hırsla kesinlikle hiçbir şey olmaz. Evet, ayaktayız.
yirmi plank şey yirmi
Plank yirmi mekik beş tur. Bitti mi?
yok şey ona bakayım.
Başlayalım. Bak yiyorsun, o yumrukları nasıl yemeyeceğini kendin belirle. Nasıl dövüşçü olacağını iyi belirle.
Yumruğunu dışarıya at mesela. Yumruğunu da bloklayabilirsin Cemile. At elinle dışarıya vur. Evet, arkasına hemen sen tekme at. Bak maçta da onu yapabildin ama arkasına tekmeyi çıkartamadın. Planla. Evet, şu an ara vermeden yaptık. Devam edin kızlar. Son otuz saniyeniz kaldı. Stop. Evet. Güzeldi. Cemile oturalım. Ecrin gel. Beyza, Ecrin'le dikkatli yapıyorsun. Aynı Cemile'ye dediklerim şu an senin için geçerli, tamam mı? Evet Ecrin, hazır mısın? Durma lütfen. Video atmıştı ya bir tane, göğsün sıkışıp daraldığında diye.
Hocam öldüm o gün ya. Çok kötü. Dilek.
<laughs> Fight. Evet. Direkt dediler, ben de merak ettim neler oluyor arkada. Burnundan nefes al, ağzından ver direkt. Sırt üstü uzan, rahatla. Maçını izlersin, güzel maçtı ya. Şimdi Cemile, Berfin gelecek ya.
Evet hocam.
Berfin geldiğinde şok olacak ve ben senin onunla onu maç yaptıramam. Mahvolur. Buna izin veremem. Hadi Ecrin göster.
Dilek iyi misin?
Git bak. Hadi.
Dilek. Sırt üstü yatıp ayaklarını duvara koysana. Ayakların havada dursun. Koy ayaklarını duvara. Hadi. Haydi kızlar. Direkt yüzünü kapat Ecrin. Kendini korumayı öğren önce. Gardını kapat. Direkt gardını kapat bak. O sana yumruk attığında sen de onu atma. Savunmasız kaldığında, yorulduğunda gardını kapatmasını bil. Evet, stop. Beyza otursana. Sümeyye gel. Sümeyye. Şeyma'ya nasıl vurduysan aynısını vur. Şeyma, Sümeyye üç senedir yapıyor. Sen iki aylıksın. Ayakta kaldın. Büyük bir şey. Hazır, hazır mıyız Ece? Sümeyye hazır mıyız? Fight. Hadi Sümeyye. Sol tekmeyi karaciğere kullanabilirsin. Sümeyye birden saldıracak bak. Bekliyor. Yap o zaman. Kıyamıyormuş. Devam et o zaman Sümeyye. Önemli değil. Sümeyye kıyıyor. Evet, bitti mi kızlar? Ayağa kalkalım. Son elli tane yapıyoruz. Zıplıyoruz, çök kalk, şınav. Başlayalım. Hadi kızlar.
Hocayı kalkayım ne olur.
on tane de bir durabilirsiniz.
Hocayı kalkasın.
Yok yok. Bu, o daha etkili oldu. Kalkın. Dilek iyi mi?
Hocam nefes alamıyor fazla.
Kapıya çıkın. Devam et, devam et. Niye çıkmıyorsunuz? Direkt kapıya çıksanıza.